Hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekecek? Çekecek ne ya? Çekecek. Ee, arkadaşlar, hadi size azıcık merakta bırakayım. Arkadaşlar sizi merakta bırakacağım şimdi. Orada karşınızdayım. Gittiğim yerde ne videosu çekeceksem orada karşınızdayım. Kapatıyorum kaydı. Evet arkadaşlar, burası neresi? Katka. Bugün sadece katka loot'u yapıyoruz. Uçak rotası da böyle. Arkadaşlar bir beğenip abone olun ya. Beğenin ya. Yapıyorum bu arada arkadaşlar. İsteyenler beğenir, istemeyenler beğenmez. Yani size kalmış bir şey. Şu mermiyi at. Şu mermileri bağladım. Belki lazım olur birazdan. Parayı al. beş para ver. Yani U M P idare eder işte. Kat katı zaten çok fazla büyük değil. Arkadaşlar istediğiniz bir challenge olursa yorumlara yazın. Mesela sadece seven loot'u. Loot'u. Loot'u ne ya? Noob çocuk. Hiçbir şey çıkmıyor. Fuck. Ne diyeceğim sana? Kaskımız bir seviye, yeleğimiz iki seviye. Of of of. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey. Çok çok çok. Ah, çok komik. Harbiden hiçbir şey çıkmıyor. Yukarıda bir gizli oda var. Var. Arkadaşlar gizli odaya hatta anahtar çıkarsa yaşar. İnşallah yani. Arkadaşlar ben kaydı kapatıyorum. Tekrardan. Arkadaşlar düdük, düdük, düdük buldum. İçinden çıkanlar. Hepsini alacağım arkadaşlar. Ben yine bir arkadaşlar buraya lütfen karşınızdayım. Adam var mı dikkat edeceğim. Tamam arkadaşlar ben kaydı kapatıyorum. Şuraya saklayalım. Bir buçuk dakikada olsun kayıt. Arkadaşlar bu arada Covid geldi. Adam da geldi. Yanlış yere geldi. Yanlış yere. Gelirsen baba seni öldürür.
Burası. Hayır, git lan. Git vur. Lan bak bak Povin'e ne vur. O kafana ayırırım. Ayırırım ne ya? Ayırırım. Of ne güzel. Şu. Kaç parası vardı lan bu adamın? sekiz mi? Ponin. Yürü lan Ponin. Keşke susturucuna susturucunu ne ya susturucusunu alabilseydim. Sonra elli bir kişi kaldı. Yürü lan Ponin gel hadi. Bu adamın da altı T L'si var. Hadi gel gidelim Ponin. Şuradaki arabaya gidelim. Şuraya da drop düşmüş. Drop'a da bir bakacağım. İnşallah P doksan A V M vermez. Oyunun nereye? Drop almışlardır da. Neyse. <laughs> Oyunun aklı yok mu? Adam var. Araba patladı. Benim araba. Şükür be. Oyunun niye sıkmıyorsun? Arkadaşlar bu drop almış olabilir de bayağı bir korktum. Araba patlayacak diye yok. Şurada balık roketimiz. Bu evde bayağı bir kalabalık. Herkes var. Çok iyi oluşmuş da zaten alabileceğiz de içine bakmak istiyorum. Ne çıktı diye. Şuradan dünyanın en gerizekalı arabasını alıp gidelim. Ya bir git lan. Oynayın. Önüme mi geçiyorsun lan? Arkadaşlar öbür videoda sadece e, bir tane ev yapacağız demiştim ya arkadaşlar. Bundan bayağı bir önceki şeyde. Sadece şuradaki yeri lootlayacağız arkadaşlar. Sadece bir ev demiştim ya arkadaşlar. Sadece orayı lootlayacağız. Aslanım. Şurada kırmızı var da. Arkalara bir gideceğim arkadaşlar. Sol tarafına doğru gideceğim. Yok. Sol değil. Sol. İyi arkadaşlar. Oyunun da şey konuşuyor. Rus. Aynı Rus'la. İngilizce konuşuyor. Evet. Araba burada mı?
Araba geliyor ya. Ya ben arabadan nefret ediyorum ya. Benzini zaten öyle bir yakıyor ki arkadaşlar. bin liralık diyorum. Benzini fullesek hospital şeyden e, Katka'dan ne oluyor lan? Katka'dan Katka'dan Rosso zor gider benzin. Of Allah'ım. Abi bir tane daha bakayım. Nereye kadar işaretleyemeyiz değil mi? Yok. Değil. Arkadaşlar bu arada istediğiniz bir yer olursa bu arada siz başka bir yer yazmazsanız atıyorum sadece Rozhok falan loot'u. Siz yazmazsanız arkadaşlar yorumlarda sadece Ruins loot yapacağım. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada da buraya kadar izlediyseniz bir beğenip abone olun ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum değil, bilmiyorum ne ya. Biliyorum zaten beni izleyen kardeşlerim yok. Boşuna çekiyorum da. Belki vardır. Para sandığı çıktı. Ha, para sandığı değilmiş. Para sandığı olsaydı bu arada üzülürdüm. Ben alamayacağım için. Heh, oyunun ışınlan bakayım arabaya. Burada kaldık. Şuradaki adam sandım da arkadaşlar şu yukarıya çıkabilir miyiz? De bu buradan sonra yukarıya çıkmıyor ki. Ne güzel süzülen balon olacak şimdi. Vallahi. Keşke arkadaşlar şunlar oyuna gelse de kullanabilsek ne güzel olur. Şimdi gireceğim şimdi ben bunu. Şuradan kullanırız böyle. Hop hop hop. Hayırdır lan Pavin bize mi çıkıyor? Şurada Pavin. Çık kanki. Şuraya çıkabilir miyiz? Ki. Biz şuraya çıkalım. Buradan inşallah oraya çıkarız. Pavin gel bakayım la buraya. Oho, alanı şuraya kapattı. Ben direkt oraya yol aldım. Ben şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Direkt şu. Orada bir balkonlu ev varmış işte herhalde de. Ya iki seviyenin de. Kardeşim sen onu çıkartana kadar ölüyorsun. Arkadaşlar böyle salaklık yapıyor ya insan. Nefret ediyorum. Şu üç seviye kaskı bir alacağım vallahi şimdi. Şimdi beyaz gömlek güzel şundan. İstiyor ne güzel olur. Ama no way no way. Bu arada Katka'dan M dört çıksaydı bir de M yirmi dört ile sekiz x alırdım.
Nedir baba, nedir baba, yüz bin olur. Tek dünya çıktı Haydi falan yok mu ya? Nedir baba, nedir baba, yüz bin olur. Ne dünya? Arkadaşlar safe word alacağız. Direkt eve gideceğiz de şu an bir çıkmayacaklar. Arkadaşlar bu oyunu dinlersek üç yüz beğeni lan. üç yüz beğeni gelecek. Söz verin arkadaşlar. Geçen sefer burada ölmüştük. Arkamda. Kayıt, kayıtta değilim. Yok çekmiştim de burada yakalanmıştık arkadaşlar. Şimdi geçmiş. Pişman olmuş. Drop'a çok bakmak istiyorum. Bir doksan ben aldığım hiç bakmam. Ben. Hadi lan diskalifiye şeyi var. M G verdi de diskalifiye şeyi istiyor. Diskalifiye. Çanta diskalifiye. Kalifiyeden Harbiden canı sağ olsun. Alan nereye kapatacak? Alan hemen Ebesinin nikah. Alanı şeye kapatıyor, etkinliğe doğru. Hmm, etkinlikten tek aga ya. Etkinlikte çatışmaydan nefret ediyorum. Böyle alan sonları etkinliğe kapatıyor ya, nefret ediyorum. Maçlar var. Na salak adam. Kimse görmedi ama. Ama bir adam var. Alan üç kişi. Üçü de etkinlikte.
Arkadaşlar üçe tek kaldıysak bir bakalım. Net şu üst tarafta da. Arkadaşlar fuck. Üçe tek kaldıysak ne bok yiyeceğiz? Bir bok yemeyeceğiz. Boku yiyeceğiz. Araba da gitmiyor. Arkadaşlar bu arada bunun videosunu da çekeceğim. Üşüyorum bu arada. Pony gel geliyorsan sen de içeri. Gel. Gel. Gel Pony'in. Gel buraya, buraya gel. Ya Pony'in. Ya salak mısın? Gel, açtım kapıyı, gir. Kapattım. Kapat. Sus sus. Yerinde dur. Bomba falan yeriz Allah korusun. Alanın dışındayız da etkinliği kapattı. Ağzına sıçtım oyunu. Kimse göremeden, kimse göremeden. Sesçe şu drop'a gideceğim adamlar. Susacağım. Sıçık sıçık sıçık. Adam var. Allah kahrı bela. Aldık. Net ikiye tek diyebilirim. Net. Herkese D P var. Şu pony çok yerim belli ediyor ya. Net ikiye tek. Net, net, net. Pony ya. Uf. Çok yerim belli ediyor ya. Adamlara da sıkmıyor. Pony delirtme lan beni. Geri zekalı Pony'nin. Zaten ikiye tek kaldık, sona kalan adamlar da. Dur gibi geliyor.
Adamların yerine gidiyorlar. Oğlum. Bu da sürünüyor fuck. Ben sürününce bu da sürünüyor arkadaşlar bak. Sus Bobby'nin yerinde dur. Alanı iyice etkinliğe kapatıyor ve beni deli ediyor. Herkes burada. Evet arkadaşlar, ikiye tek kaldık. İkiye tek kaldıysak yapacağım şey. Şurada falan yok değil mi adamlar arkadaşlar? Arkadaşlar çok stres oldum. Oyun bir git ya korktum. Yapma. İnşallah ses duyuyorlardır. Ha, birisi şurada. Salak mıyım? Niye böyle bir bokluk yaptım? Honin sen nereye gidiyorsun? Arkadaşlar net ikiye tek bu arada. Yine alanı bana vermedi. Bunun içinde değiliz. Minicik bile değil hatta sıfır. Şuradaki yer var.
Görmüştür mü beni? Net görmüştür. Görmüştür de. Arkadan kim sıktı? Şu an anladım niye sıkmıyor? Yanlışlıkla sıktım. Evet. Net gittik. Salak gibi buraya geldim ve burada öleceğiz. Diyorum arkadaşlar, burada öleceğiz. Ben yine adam sandım. Adam A F K. Yeah! Goblin! Senin sayende lan resmen. Net. Net değil arkadaşlar. Yeah! Şu adamın lootuna bakmak istiyorum. A K M Uzi. Vallahi billahi billahi lan. Arkadaşlar ikiye tek mi kalmıştık anlamadım. Derim ki bir an net öldük net. Yaşamamızın imkanı yok. Avuk A K M. Zaten öldüremez bizi. Ya arkadaşlar kazandık kazandık. Gel lan Bowling, bir kere sarılayım lan gel. Gel lan buraya. Sana bakarken. Ya arkadaşlar kazandık. Artı otuz altımızı da aldık. Kaç kaç leşimiz var? on mu? Kaç? dokuz mu? dokuz leşimiz var herhalde. on bir leşimiz var. Şuradan bakalım. Çok iyi bir şekilde arkadaşlar. Winimizi aldık. Aldık ve aldık.
Şuradan kaç hasar? Hayatta kalmak yirmi dokuz dakika. Tamam, hasar bin beş hasar vermişiz. Ana silah M dört tabii ki de. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve ve beğenip abone